Evet, bugün Büyük Samsun Tanıtım Günlerinde Samsun'u tanıtırken Samsun'un efsane bir olayıyla beraber işe başlamak istiyoruz. Biliyorsunuz bu ülkemizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk ilk Samsun'a ayak basan liderimiz olmanın özelliğini taşıması hasebiyle bugün de bu Samsun Tanıtım Günlerinde bir Atatürk sevdalısı, bir Atatürk aşığıyla beraberiz. Kendisi hem ozan, şair, onun için şiirler düzenleyen, şiirler yazan, Atatürk'e sevdasını bu şekilde dile getiren, vatanına sevdasını bu şekilde dile getiren Murat Haydar Bey, Haydaroğlu'yla beraber şu anda huzurlarınızdayız sevgili seyirciler.
Haydar. Haydaroğlu.
Haydaroğlu, Sayın Haydaroğlu, bize kendinizi tanıtıp bir de bir şiirle bu işi süsler misiniz?
Şimdi ben bin dokuz yüz elli yedi Ankara doğumluyum. Ee, işte Ankara'da öğrenimi, e, öğrenimi tamamladıktan sonra belirli bir e, kendi işimle meşgul olduktan sonra emekli oldum. Daha sonra o okul yıllarındaki şiir birikimle şiire başladım. Şu anda son yazdığım şiirleri bastırırsam on dokuz tane kitabım olacak ve kafiye düzeninde devrim yaptım. Aynı zamanda şiir eğitimleri veriyorum ve Atatürk'ümüze en fazla şiir yazan şair arkadaşınızım. Bu Samsun günlerde burada misafir olmak benim için bir onurdur. Çünkü Cumhuriyet'in ilk adımı Samsun'da atılmıştır. Ulu Önder dünyada bir daha yeryüzüne gelmeyecek. Bize nasip olmuş büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşayım.
Buyurun efendim.
Anne Zübeyde Hanımefendi, baba Ali Rıza Beyefendi doğdu. on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen birde
Yüksek sesle.
Selanik'te okudu hep askeri mektepte. elli yedi yıllık ömründe askerlikte geçti otuz senesi. Mustafa Kemal Atatürk oldu dünyanın nefesi. Atatürk'ü tanıyanların yerine geldi neşesi. Çanakkale Savaşı dünyaya ibretti. Alman komutan emir komutayı Atatürk'e devretti. Çanakkale'de düşmanları dünyaya dar etti. Çanakkale geçilmezi, Çanakkale geçilmezi dünyaya öğretti. Başkomutan o zaman İnönü, Sakarya, Dumlupınar muharebeleri emir komutan Sekvi idare ettiği an bozguna uğradı, terk etti ülkeyi düşman. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi Cumhuriyet. Oradaki başkomutan Cumhuriyet oldu başkan. Koydu Cumhuriyet ilkeleri, laiklik, cumhuriyetçilik, devletçilik, devrimcilik, halkçılık, milliyetçilik. Bozamaz bu ülkeleri. Kimse bilmeli birileri.
Yaptı devrimleri, kolaylaştırdı işleri. Şapka, kılık kıyafet, metre, kilogram, harf devrimi, soyadı, kadına seçme seçilme hakkı. Bütün dünyayı kendine hayran bıraktı. yirmi üç Nisan çocuklara etti bayram. Dünya çocukları doldu coşkuyla alan. Geleceğini gençlikte arayan on dokuz Mayıs gençler oldu bayram. otuz Ağustos zafer, Türklere bayram. Yapılan gösterilere dünya hayran. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet en büyük bayram. Cumhuriyeti bilmeyen ülkeler yaşardıran. Çok kısa sürede yurdun dört köşesinde kurdu çimento, bez, pamuk, şeker fabrikaları, demirden yollar, limanlar. Gören duyan sevgisini Atatürk'e yollar. Dünyaya korku salan, Atatürk ismini silinmez yazıyla yazan, sevgi, barışı cihana anlatan, yiğitliği, cesareti Türklere miras kalan, yok daha dünyada Mustafa Kemal Atatürk gibi namı kalan. Sensin daima özlenip anılan, Tanrı'dan Türklere armağan olan Mustafa Kemal Atatürk büyük insan. Ne mutlu Haydaroğlu sana, doğdun böyle cennet vatanda. Dünyanın dahi dediği atanla, onuruyla, gururuyla yaşıyorsun cihanda, yaşıyorsun cihanda.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene
Atatürk'ü rahmetle, sevgiyle, minnetle anıyoruz.
minnetle anıyor.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ruhu tüm vatana, millete hizmet edenlerle birlikte şad olsun.
Şad olsun. Amin.